Mesela sigaradan örnek vereyim. Kötüdür, içilmesin ama sonuçta sigaraya beş T L bir zam yapıldı değil mi?
Evet.
Bunu devlet yapmadı. Bunu getiren firma yaptı. Nereye dayanarak yaptı sevgili Gökhan? Döviz arttığı için, yeni alacağı ürünün maliyeti arttığı için.
Evet.
Bu beş lirayı hiç hesapladınız mı? Ne kadardır? yüzde on yediye gelir zam.
Zammı.
Peki, peki bakın yüzde on yedi zam yaptı değil mi? Peki dövizdeki yükseliş ne kadar? yüzde on. Ne?
sekiz dokuz.
sekiz dokuz, hadi birleşik anlamda on diyelim.
on diyelim, evet, on diyelim.
Tamam mı? Düz yuvarlak gidelim. Peki yüzde on dövizdeki maliyetten dolayı tüccarın bir artışı varsa giderlerinde niçin on yedi yapıyor? Çünkü biliyor ki yerine koyma maliyeti vardır. İki ay sonra mal çekeceğinde dövizdeki yükseliş on yediye dayanabilir. Değil mi? Yerine koyma maliyetinde düşünür. Dolayısıyla siz K D V'yi sıfırlasanız da dövizle ilgili olan hususlarda sizin ekonomi politikası anlamında bir önlem almadığınız noktada siz kaybetmeye mahkumsunuz. Biz o yüzden Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak diyoruz ki bu ülkenin bütün girdi maliyetleri dövize endeksliyse etiket fiyatları dövizin beklentisi de içinde olaraktan fiyatlanıyorsa marketlerde ücretleri de dövize endekslemek lazım. Ve ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bak bu örnek güzel örnektir. Diğer ilişki alanında da.
Hı.
Şimdi biz dövize endekslesek gelirlerimizi, yani daha doğrusu ücretleri biz dövize endekslesek bu ülkede enflasyon düşer.